Beklentisi olacakları söyleyeyim. Bir genel af mutlaka çıkacak artık. Bunun başka yolu yok. Genel af çıkacak. Mevcut bir kere hapiste terör suçlularının büyük bir bölümü cezalarını çekmiş, yani çıkacak affın niteliğine göre. Bir kere özgürlüklerine kavuşacak, serbest kalacaklar. İki, bu af devam eden bütün davalara sirayet edecek. Çünkü sen hapistekini affediyorsan aynı suçtan henüz mahkum olmamış, davası bitmemiş olanlar var, ondan düşecek. Bunun düşmesi sonucunda bugün abuk sabuk nedenlerle görevinden alınan, yerlerine kayyum atalan belediye başkanları dönecek. Dönmek zorunda. Fakat genel af deyince tabii bunun sirayet edilmesi lazım. Öyle sadece PKK ya da terör bilmem ne ki zaten bugün hapishaneler hep terör bahanesiyle tutuklanan insanlarla dolu. Başta gezi olayları, Türkiye'de yüzde aydınları tamamen intikam amaçlı bir şekilde maalesef hapishanelerde süründürülüyor. Can Atalay milletvekili seçildiği halde göreve gelmiyor. Bunlar hep anayasa suçları. Bunlar giderilecek. Kavala çıkacak. O Demirtaş çıkacak. Ama bir şey daha söyleyeyim. FETÖ, FETÖ, FETÖ diyor ya. Geri inlettikleri o cemaat davasından yargılananların da çoğu serbest kalacak. Bunun başka yolu yok, bakın söyleyeyim. Olsun olmasın anlamını söylemiyorum. Eğer böyle bir çağrı yapılıyor ve siz de silahlar bırakıldığı kabul ediyorsanız ve demokratik tedbirler olacak diyorsanız öncelikle bunları yapmak durumundasınız. O zaman şu anda terörle ilgili süren bütün davalar çökmesi lazım. Başka türlü halledemezler. Başka türlü hani barış diyorlar ya. Barış böyle olur. Efendim teröristi mi affedeceğiz? Daha kardeşim hepsi terör şey değil ki. Bir, sen en büyük terör örgütüne şey yapıyorsun. Diyorsun ki tamam silah bıraktı. Peki silah bıraktı, gel teslim ol. Şimdi edebiyat olarak onu yapıyor. Gelsin teslim olsun, Türk adaletine hesap versin. O hiçbir zaman onu dünyanın hiçbir yerinde. Yani İrlanda'da çözdükleri zaman İLO olayını bitirdik dedikleri zaman bütün İLO militanlarını olup da yargılama yapılan karbanlar. Tam tersi hapishanelerde boşalttılar, tamam arkadaş bu iş bitti dediler. Ama ben onun işte kan var, tuzu var. O zaman zaten çözemiyorsun. Ya öyle yapacaksan ya yaramayacaksın. Bütün mesele bu. Ve Türkiye oraya doğru hızla gidiyor. İşte o zaman Serap Yazıcı neden alındı? İşte bunları çok ustaca sokması lazım. Mesela ben size söyleyeyim, en önemlilerden bir tanesi anayasadaki Türklük konusu. Şimdi bir 66. madde var. Bakın size onu okuyayım. 66. madde.
Diyor ki Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür. Türk babanın veya Türk ananın çocuğu Türktür. Vatandaşlık kanunun gösterdiği şartlarla kazanılır ve ancak kanunda belirtilen hallerde kaybedilir. Hiçbir Türk vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça vatandaşlıktan çıkarılamaz. Vatandaşlıklardan çıkarma ile ilgili karar ve işlemlere karşı yargı yolu kapatılamaz. Şimdi buradaki bütün temel şey şu. Türk devletine vatandaşlık bağlı ile bağlı olan herkes Türktür. Yıllardır bu tartışılıyor. Mesela bu maddeyi değiştirecekler. Nasıl yapacaklar? Gerçi yıllardır konuşuyoruz bunu. Çoktan yapılabilirdi. Bakın şöyle bir cümle konulabilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bu ile bağlı olan herkese Türk milletidir. Şimdi Türk türü denince Türk aidiyet çıkıyor. O zaman diyor ki arkadaş ben diye Türk'üm. Ama Almanya'daki, Fransa'daki gibi vatandaş olana Fransız milleti, Alman milleti. Burada Türk milleti. Bunu getirecekler. Bunun nasıl yazacaklar bilmiyorum. Ama mesela işte çıkıntı oluyor. Bir de eski başbakanlardan işte İstanbul'da yenildi ya İmamoğlu'na karşı hiç. Neydi o adamın adı ya? Binali Yıldırım. Zerri diyor artık Türklüğü çıkarmak lazım. Tabii şimdi öyle söylediğiniz zaman reaksiyon alırsınız. Ama bu hale getirilmesi çoktan beri zaten konuşuluyor. Ha, kişisel olarak baktığım zaman beni çok rahatsız etmiyor. Yani ille vatandaş olarak herkes Türktür. Yani Türk milleti denir. Yani bu ülkede yaşayanlara Türk milleti denir. O kadar. Bunu getirecekler mesela. Bu Türk tanımını kullanmadan bir çözüm olabilir. Çünkü TKK'ya bastırıyor ya da Kürt siyasetçiler. Yani Türk, Kürt, çift dilli. Tabii Erdoğan'ın bu konuda şeyleri çok. Mesela geçen gün Türk, Kürt, Arap dili. Bak ilk defa. Şimdi şunu sayıyordu. Türk'üyle, Kürdüyle, Arabisiyle, Sünnisiyle, efendim şusuyla, busuyla falan diyordu ama ilk defa üç şey saydı. Türk, Kürt, Arap dedi. Bundan da vazgeçmek zorunda ya. Yani de münasebet ya. Yani Türkiye'de zaten Araplar da yaşıyor. Türkler de yaşıyor. Lazlar da yaşıyor. Çerkesler de yaşıyor. Ama her birine ayrı aidiyet vererek anayasaya bunu sokamaz. Bu işte bu bir şans şimdi. Ben bu açıdan bakıyorum. İki, genel af konusunda bir şans. Bunu yaparsa. Ama Türkiye'nin Suriye'deki şeyleri falan da o ilk baştaki gibi Suriye Fatih biz belirliyoruz. Buranın abisiyiz bizden başka falan onların hepsi hikaye. Çünkü bu aynı zamanda Amerika ve İsrail'in baskısıyla yapılmış bir operasyondur. Abdullah Öcalan'ın ya da Bahçeli'nin böyle Abdullah, aa çok enteresan Devlet Bey de bunu söyledi filan. O değil.
Bu çok çaplı bir proje. Uzun süredir hazırlanıyordu. Ve ben size bunun defalarca anlatmaya çalıştım. 10 yıldır, 12 yıldır. Benim ilk kitabım Türkiye Yanıyor, bunu anlatıyorum zaten. Bugünlere gelecektik. Bunları biraz olayları daha böyle irdelemeye çalışanların gördüğü, Türkiye'de bir ben görüyorum falan diye bir şey yok. Bunu Türkiye'nin gerçekten inceleyen, araştıran, biraz kafaya yoran herkes bunu zaten görüyor yıllardır. İş buraya doğru geliyordu. Yani dünkü tamamen bir şov. DEM Parti'de bu işin figüranın konumarken yani bile yaptıracaksın. Zaten sevinci görüyorsunuz. Yani PKK silah bırakıyor diye Diyarbakır'da niye insanlar sevinç çığlıkları atsın? Böyle bir dertleri yok. Hayır, yeni kazanımlar geliyor. Artık federasyon bitti. Çürüyor o zaman yıllardır. Öyle özel bölgeymiş, ayrı muhtar bölge falan yok. İşte Suriye'nin kuzeyinde Kürt devleti kuruluyor. Ve buna Türkiye'nin karşı çıkması da mümkün değil. Uluslararası konjonktür gereği karşı değil. Çünkü artık orada o kurulacak değil. Bu Türkiye'ye zararlı mı? Ha, otur senin orada tartış. Orada öyle bir devletin olması Türkiye için bir tehdit mi değil mi? Yakın zaman, orta vade, uzun vade otur düşün. Ne olabilir? Onlara hiçbir şey demem. Ama şu anda yapacakları bir şey yok. İşte Erdoğan'ın iktidarı hem yerini perçinlemek için hem de bir süre kamuoyunu oyalamak için bunu çıkar. Şimdi Erdoğan'ın elinde bir yol var. Ya direnecek, ben Cumhurbaşkanı olarak, çünkü o cümlesi eleştirildi ve şey oldu biliyorsunuz. Yani dikkat çekti. Yani biz de bu görevlerde sürekli kalacak halimiz yok. Yani sağlığa, hakkın rahmetine ulaşınca filan diye sanki görünceye kadar bu makamda kalacağım gibi söyledi. Ona öyle yorumlatıyorlar. Hayır öyle değil. Erdoğan'ın elinde iki yol var kardeşim. Ya direnecek ve tek adamlığa devam edip 2027'ye kadar işi süründürüp ondan sonra aday olup kazanmayı planlıyor. Ya da demokratik sisteme geçecek. Ha, bu demokratik sisteme geçmede yarı başkanlıkmış, güçlendirilmiş başbakanlıkmış gibi formüller arayacaktır. O ayrı mesele. Ama çok iyi biliyor. Seçimi kazanma ihtimali yok kardeş. Ben bunu çok bakın, bu bir tahmin falan değil. Bu bir teşhis. Erdoğan'ın artık tek başına Cumhurbaşkanlığını kazanma şansı yok. Yani %50'yi tek başına geçme şansı yok. O halde rota değişikliği yapacak. Ha, onu kendileri yararlı olacak şekilde parlamenter sisteme geçtim. Geçtiğimde de partim birinci ya da ikinci oldu. Ben her durumda iktidar alternatifiyim. İktidara yapışabilirsem gücüm devam etsin. Yapışamazsam o zaman da soruyor. Parlamentoda ana muhalefet diye oturur. Hava atar. Yani onun ister gelir ister gelmez falan. Yani o ayrı bir şey. Ama Erdoğan'ın başka çaresi kalmadı.
Bu işin dün de söyledim yani CHP'de anaylık madaylık yan bırak. Başka artık katinaj yapmayın. Bak bize CHP temkinli yaklaşım işte parlamentoda çözülsün. Bir yerde doğru yani şiddetle zaten karşı çıkmaması gerekiyor. Yapmaması da gerekiyor. Umarım yani bu ara güreksinde yanlış kararlar almayacaklardır, almamazlar. Ve en sonunda şeyi söyleyeyim, Devlet Bahçeli bak hala ortada yok. Çok kızıyorlar filan hemen küfür kafir ben sen dinimize bizim din, bir şeyimize başkanımıza dinimize atacak falan filan. E geç arkadaş geç. Bahçeli nerede? Bak en önemli gün. Değil mi? Bahçeli'nin çıkışı yani ona yaptırılan çağrı üzerine yani kendi kafasına falan değil. Yani kimse bile inandıramaz. Ve zaten bütün göstergeler de açık. Yani işte Amerika der ki kim yapar? Abi en iyisi bu. Hani işi en muarızına yaptırırsın diye bir şey vardır ya. Yani ona vereceksin, o yazsın. Yani bu görev Amerikan Bahçeli'yi görevlendirdi, yaptı. Şimdi nerede? Bütün bunlar bitsin diye mi bekleniyor sağlık durumuyla ilgili açıklama? Ben de merak ediyorum, vatandaş da merak ediyor. Yani böyle kuru kuruya efendim bir sağlıklıdır görecek o işte MHP düşmanları, Bahçeli düşmanları mahcup oluyor. Mahcup olmak falan değil. Bu kadar önemli bir müddet Bahçeli'nin daha mesajı yok biliyor musunuz? Bak hastalandığı sırada yok askıda buğday yok efendim işte bir şey daha yaptı açıklamalar filan yaptı. Bugün senin zaferi bak Nobel aday bile gösteriyor. Değil mi bir gazeteci? Nobel adayı, o Nobel adayı olsun diyor Barış ödülüne. Nerede Bahçeli? Bu için MHP artık bırak arkadaş kırmayın. Bahçeli ağır hasta da olabilir. Ya bunun bir şey yok. Sağlık ya hepimizin başına gelebilir. Bir saklıyorsunuz. Onu da açıklanması gerekiyor diyorum.